Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sekiz Temmuz iki bin yirmi beş günlerden salı, saatlerimiz yirmi sıfır yediyi gösteriyor. Hepinize mutlu bir akşam dilerim. Piyasada karışık gelişmeler var. Hem iç piyasada çok da iç açıcı gelişmeler yok arkadaşlar borsa tarafında. Avrupa borsalarında yatay seyir devam ediyor. Trump'tan gelen açıklamalar var. Trump'tan yine geri vitesler görüyoruz ve dünya bunu nasıl fiyatlayacağını şaşırmış durumda. Dolar endeksinin güçlendiğini, ons altının da bir miktar geri hareket ettiğini görüyoruz. Fakat destek seviyelerinin altına gelmemekte direnen bir ons altın var. Gram altında da düşüşlerin ons altına göre biraz daha sınırlı kaldığını görüyoruz. Gelin isterseniz şimdi altını, gümüşü, borsaları, Bitcoin'i inceleyelim. Öncesinde gerçekten kanalıma vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızla kanalımızı destekliyorsunuz. Bizim için en önemli şey de videoların altına gelen, özellikle pek çoğu olumlu olan yorumları görmek. Bunları gördükçe daha çok araştırıyoruz, daha çok faydalı olmaya çalışıyoruz ve özellikle çok kritik alanlarda size faydalı olduğumu düşünüyorum. Bunu sene başından beri borsa tarafında yaptım. Altın tarafında, geçtiğimiz yıl gümüş tarafında çok paralar kazandık. Ben de kazandım. Sizinle birlikte alım satım ne yaparsam zaten paylaşıyorum. Biliyorsunuz borsa bugün on bin seviyesinin altında kapattı. Yani on binin hemen altında dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz puan seviyesinde kapattı. İçerideki gelişmelerden, e, siyasi haber akışlarından etkilendiğini düşünüyorum. Fakat yine söyleyeyim, e, borsa ile ilgili yorum yaparken her zaman söylüyorum, Merkez Bankası bir faiz indirim patikasına girecektir. Beklenti bu yönde ve bu olduğunda belki de bu durumunu telafi edebilir. Yani biraz e, şu anda içeride olanların e, yüreğine biraz su serpmek adına söylüyorum. Ama farklı pozisyonlarda olanlar, farklı yerde parasını değerlendirenlerin de bir fırsat olarak e, borsayı görüp hemen girmesini ben kendi adıma önermiyorum. Kendim de girmiyorum zaten arkadaşlar. Fakat altın tarafında tekrar konuşuruz. Altın için uzunca bir süredir hem ons altın tarafında hem de gram altın tarafında e, yükselişlerin Eylül ayına kadar sınırlı olacağını, belki de hiç olmayacağını her zaman söylüyorum arkadaşlar. E, bu yüzden bunun yerine e, para piyasası fonları ve vadeli mevduat yeni altına girmek yerine buralarda değerlendirenler için oldukça elle tutulur, karları da beraberinde getirdi. Şimdi bunları anlatırken sizinle bazı şeyleri paylaşmak istiyorum. Özellikle yatırımcı psikolojisinin nedenli önemli olduğunu anlatmak açısından. Şimdi ons altına baktığımızda gün içerisinde aslında ons altın üç bin iki yüz doksan dört dolara kadar geriledi.
Fakat oralardan sonrasında gelen tepki alımlarıyla birlikte yükselişleri de gördük. üç bin üç yüz dolar kuvvetli bir destek. Gördüğünüz gibi hemen altına indi ve oradan döndü. Altına gelebilir mi? Her zaman söylüyoruz. Tabii ki gelebilir. Ee, üç bin yüz elli dolar, üç bin yüz dolar, hatta üç bin dolara çok kötü senaryoda e, gelebilir. Buralar alım fırsatı olarak değerlendirilir. Fakat yeni ve yüklü alımlar için para piyasası fonları ve vadeli mevduatın e, önemli olduğunu ve altına Eylül ayına kadar yatırım yapmaktansa buralarda değerlendirebilmenin e, daha mantıklı olduğunu söylüyordum. Fakat videoların altına gelen yorumlarla e, size bir iki bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bizim yatırımcı psikolojisinde inanın öyle bir durum var ki, şimdi diyelim ki altın alacaksınız veya altın satacaksınız. Şimdi videoların altına yazıyorsunuz. Hocam altın almam gerekiyor. Şimdi mi alayım? Önümüzdeki hafta mı alayım? Ne zaman alayım? Neyi bekleyeyim? Şimdi bir kere bu sizin soruyu sorduğunuz kişi, eğer bu bensem, o verinin nasıl gelebileceğini, piyasanın buna nasıl tepki verebileceğini kimse bilemez arkadaşlar. Özellikle böyle önemli bir konuda sizin yapacağınız hem yorumları dinlemek, takip etmek ve birkaç kişiden dinlemek, sonra da kendi kararınızı kendiniz vermek. Sonra videoların altına yorumlar geliyor. Hocam demiştin ki gram altın düşmeyecek, ons altın düşse bile e, dolar T L kuru destek verecek. Evet, bunu hala söylüyorum. Ons altın geri çekilse bile dolar T L kurunun desteğiyle düşüşler hem sertleşmeyecek hem de dolar T L kuru sebebiyle yükselişler gram altında devam edecek diyorum. Bakın ama şunu da söylüyorum. Eylül ayına kadar, bunu aylardır söylüyorum yalnız. Eylül ayına kadar e, bir yükseliş beklemeyin. Eylül ayında ne var? Eylül ayında Fed'in faiz indirimleri var. Fed'in daha önce faiz indirme olasılığının olmadığını da aylardır söylüyorum arkadaşlar. Eylül ayı itibariyle Fed faizleri indirecek ve yükselişler ons altında başlayacak. Zaten Eylül ayına geldiğimizde dolar T L'de de hatırı sayılır yükselişler olduğu için gram altında yükselişler daha da hızlı olacak. Asıl biz parayı Eylül ayı itibariyle kazanacağız arkadaşlar. Bu aynısı borsa tarafı için de geçerli. Hatta e, bir arkadaşımız şöyle bir yorum yapmıştı. Borsa hep yükseliyor. Sonrasında satışlar geliyor, düşüyor. Bir arkadaşım yorum yapmış. Ben her zaman söylüyorum ya, borsada biraz daha bekle gör yapmak e, önemlidir diye. Ya işte niye böyle söylüyorsun? Borsayı düşürmeye mi çalışıyorsun? Arkadaşlar benim sözümle o borsa düşecekse zaten o borsa hiç çıkmasın yani. Hep borsayı kötülüyorsun. Arkadaşlar kötülemiyorum. Gördüğümü, analiz ettiğimi söylüyorum. Tabii o arkadaşın böyle çok aşırı sert girmesi e, çok hoş olmadı. Ya böyle durumlarda saygı çerçevesini e, aşan yorumları olan arkadaşları da engelliyorum, geçiyorum arkadaşlar. Cevap dahi vermiyorum. Ben size söylediklerimi e, şöyle kısaca özetleyecek olursam, altın tarafında yükseliş devam edecek. Gram altını dolar T L destekleyecek. Eylül ayından itibaren altında yükselişler başlayacak. Bunu söylüyorum.
Tüm söylediklerim bu çerçeve içerisinde. Borsada her an düşüşler olabilir. Bu içeriden de kaynaklanabilir. Yurt dışındaki, ki ben özellikle A B D borsalarında büyük bir balon olduğunu düşünüyorum. Bu balon patlarsa bize de sirayet eder. Ben şu anda borsa tarafında bekle gör yapmayı düşünüyorum. Hatta şunu da söylüyorum. Diyorum ki ben borsada yükselişlerin başladığına inandıktan sonra alım yaparım. Biraz yüksekten de almış olsam aldığımdan itibaren yükselişleri görmek isterim diyorum. Çünkü arkadaşlar herkesin parası kıymetlidir ama benim param gerçekten kıymetli. Bugüne kadar belki çok önceleri e, bu işlere ilk başladığım zamanlarda çok para kaybetmişliğim vardır. Fakat sonrasında portföy mantığını anlayıp trendleri takip edip ona göre yatırım yaptıktan sonra kaybettiğim çok azdır arkadaşlar. Yani portföy içerisinde belli kalemlerde e, zarara girdiğimi hissettiğimde zaten hemen zarar kes yaparım ve çıkar başka bir tarafa geçerim. Bakın üç yıldır beraberiz. Beni ilk günden itibaren üç yüz aboneden itibaren takip eden arkadaşlarım var. Videoların altına yazıyorlar. Teşekkür ederim. Hep yaptıklarımı paylaşıyorum ve biri de desin ki sen bu konuda zarar ettin. Arkadaşlar tabii ki ara ara zararlar oluyor. Zarar kes yapıyoruz, çıkıyoruz. Hata yaparsak da söylüyoruz. Örneğin altının bu kadar hızlı yükselişini tahmin etmemiştim. Altın yükselir ama iki bin yirmi dört yılındaki kadar çok ivmeli olmaz diyordum. Fakat öyle olmadı. Fakat altın yine yükseliş beklentimizi korudu. Yine yükseldi. Ayrı konu. Ama borsa tarafında ve gümüş tarafında ne dediysek yılbaşındaki videolarımızı izleyin arkadaşlar. otuz bir Aralık bir Ocak videolarımızı izleyin. Portföylerimize bakın. Şu anda o portföylerimizin hiçbiri yok. Sadece yüzde kırk e, gram altın portföyüm var. Onun dışında portföyüm farklı taraflarda. Borsada yatırım yapmak için bekliyorum. Gümüş tarafında yatırım yapmak için bekliyorum. Bunların zamanını kolluyorum arkadaşlar. Evet, biraz fazla konuştuk ama bunları söylememiz gerekiyordu. Yatırım psikoloji işidir. Kimsenin sözüne bakılarak yatırım yapılmaz. Dinlenir, okunur, bakılır. üç beş kişi dinlenir ama sonrasında nihai karar e, bu yatırımcı tarafından verilir ve suç kimseye atılmaz. Ya işte sen bana böyle dedin, altın yükselecek dedin de yükselmedi. Ya zaten kimse yatırım tavsiyesi vermiyor. Özellikle söylüyorlar yatırım tavsiyesi değildir, yanılabiliriz diye. Herkes yanılabilir. Burada önemli olan finansal okur yazarlığı edinebilmek, temel analizin ne demek olduğunu anlamak. Çünkü ben size bir sürü haber akışı anlatıyorum ve bunların olabileceği sebepleri de anlatıyorum. Bir süre sonra neyin ne zaman nasıl olabileceğini siz de bir haberi gördüğünüzde anlayacaksınız. Evet arkadaşlar, gram altına baktığımızda dört bin iki yüz elli iki T L olduğunu görüyoruz. yüzde sıfır nokta seksen sekiz geri çekilmiş. Ons ne kadar geri çekilmişti? yüzde sıfır nokta seksen dokuz.
Neredeyse ons altınla gram altın aynı şekilde bir geri çekilme göstermiş. Dolar T L kuruna baktığımızda yüzde sıfır nokta on beş bir yükseliş var. Artık kırk seviyesi aşıldı. kırk lira sıfır iki kuruş. Bundan sonra artık her zaman söylediğimiz gibi Temmuz ayıyla itibaren yükselişler başlayacak diyorduk. kırkı geçti ve bundan sonra yükselişlerin biraz daha ivmelenmesini bekleyebiliriz. Gram altında dört bin üç yüz elli, ardından dört bin dört yüz, ardından dört bin dört yüz elli ve dört bin dört yüz ellinin geçilmesiyle dört bin beş yüzlü seviyeler bizim için e, çok da uzak olmayacak arkadaşlar. Fakat bu belli bir zaman alacak. Eylül'e kadar vaktimiz var. Yükselişler olsa da büyük ihtimalle sınırlı kalacaktır. Tabii ki bir siyah kuğu çıkmazsa, beklenmedik bir savaştır, farklı bir şeydir. E, ons altını etkileyecek ve altına e, güvenli liman özelliği kazandıracak bir şey olmazsa bu seviyelerde gitmesini bekliyoruz. Ama dediğim gibi o tür bir olay olursa yükselişler aniden hızlanır. Gümüş tarafına baktığımızda otuz altı dolar elli sent takip ettiğimiz seviyesinin üzerinde. Buradan sonra takip edeceğimiz seviyeler otuz altı dolar elli yedi sentin geçilmesiyle birlikte otuz yedi dolar elli sent, ardından otuz sekiz dolar elli sentin geçilmesini takip edeceğiz. Ardından buralarda kalıcı olursa da kırk dolarlı seviyelerin geçilmesini görmüş olacağız arkadaşlar. A B D dolar endeksine baktığımızda şu anda doksan yedi virgül elli dokuz seviyesinde yükselişi, hem faizlerin yüksek kalacağı A B D tarafında beklentisi, yani Eylül ayına kadar, hem de tarifeler tarafındaki durum dolar endeksinin bir miktar güçlenmesine neden oldu arkadaşlar. A B D on yıllıklarına baktığımızda dört nokta kırk iki seviyesinde. Burada A B D on yıllıklarına talebin gittikçe azaldığını, çıkışların arttığını görüyoruz. Bu da Trump'ın e, hiç hoşuna gitmiyordur. Bir süre sonra piyasaları farklı yönde e, hareket ettirecek bir iki cümlesiyle. Ondan sonra tekrar A B D on yıllıklara bir miktar alım gelecek. Dolar endeksi aşağı gelecek. Bu böyle sürüp tahterevalli gibi devam edecek arkadaşlar. Fakat şu anda çıkışların oldukça fazla olduğunu görüyoruz. Bitcoin'e baktığımızda Bitcoin'de yüz beş bin yüz dokuz bin dolar arasında gidip geliyor arkadaşlar. Burada söyleyecek çok fazla bir şey yok. Dün de söyledim, bir testere piyasasıdır, sürüp gidiyor. BIST yüz endeksiyle videonun başında zaten içerideki durumu anlatırken konuşmuştuk. on bin seviyesi kritik bir seviye. Bunun altında eğer kalıcı olursa, ki çok kritik bir yerde kapattı. Buradan sonraki en önemli destek dokuz bin sekiz yüz seviyesi. Eğer ki dokuz bin sekiz yüz seviyesinin de altına gelirse hızlıca dokuz bin yedi yüz ve dokuz bin altı yüz seviyeleri kırılabilir arkadaşlar. Fakat dediğim gibi buradaki bu düşüşlerin önündeki en büyük engel e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indirim patikasına girmiş olması. Evet, şimdi bir de e, A B D piyasalarına bakalım. DAX endeksi anlaşma beklentileriyle birlikte Avrupa Birliği ile Amerika'nın tarife savaşlarındaki anlaşma beklentileriyle bugün de yüzde sıfır nokta elli bir yükselişle kapattı. A B D borsalarına baktığımızda S and P beş yüzün yüzde sıfır virgül sıfır dört ekside, Nasdaq'ın yüzde sıfır virgül sıfır dokuz artıda, Dow Jones'un yüzde sıfır virgül otuz altı ekside olduğunu görüyorum. Tamamen yatay fakat yatay negatif denilecek bir seviyede olduklarını görüyorum. Bunda Trump'ın açıklamalarının büyük bir katkısı var. Piyasaların kafası oldukça karışık. İsterseniz onları haber tarafından bakalım, hem de haber akışları ne yönde onu da incelemiş oluruz arkadaşlar. Trump biliyorsunuz dün e, ne dedi? Güney Kore ve Japonya'ya yüzde yirmi beş tarife uygulayacağız dedi. Japonya biraz bu konuya sert çıktı. Yani tarifelerde bir anlaşma beklenirken bu ılımlı bir anlaşma yerine yine heybeden büyük büyük rakamlar çıkmaya başladı ve aynı zamanda da belirsizliğin sürmesinin en önemli nedenlerinden biri de Trump'ın herkesin dokuz Temmuz'da bitmesini beklediği tarifelerin artık bir Ağustos'a kadar uzamış olması. Bu da biraz piyasaların iştahını kaçırdı arkadaşlar. Bakın son düşen haberde Trump bir Ağustos itibariyle uygulanacak tarifeler için süre uzatımı olmayacak diyor. Yani buna kim e, inanacak? İnanabilecek miyiz? Piyasada buna göre pozisyon alabilecek miyiz? Bunu bilemiyoruz. Trump ne derse o. dokuz Temmuz içinde son diyordu. Şimdi de bir Ağustos'a uzattım. bir Ağustos son diyor arkadaşlar. Evet, gelişmelerde Trump dışında çok fazla bir şey olmadığını görüyoruz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.